Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Temmuz ayı tüm emekliler kazanç ayı olacak. %7.67 olarak tahmin edilen zam oranı SSK ve Bağkurluların maaşında 551 liraya varan artış getirirken, 1100 lirada ikramiye ödenecek. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi detaylarına geçelim. Emekliler için Temmuz hem zam hem ikramiye ayı olacak. SSK ve Bağkur emeklilerine ilk 6 aylık enflasyon oranında zam yapılacak. Memur emeklilerine ise %3 zam ve ilk 6 aylık enflasyonun %3'ü aşan kısmı kadar fark yansıtılacak. Gözler 5 Temmuz'da. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketindeki TÜFE tahminine göre 6 aylık enflasyon yani emeklilerin zam oranı %7,67 olacak. Bu durumda SSK ve Bağkur emeklilerinin gelirinde 551 liraya varan artış yaşanacak. En yüksek aylık 7184 liradan 7735 liraya çıkacak. Artış oranı 5 Temmuz'da belli olacak. Zamlar aynı ay içinde emeklilerin eline geçecek. Memur emeklileri, enflasyon verileri bekleneceğinden maaşını Temmuz başında zam yansıtılmadan alacak. Zam farkı, ay içinde açıklanacak tarihte ödenecek. Kurban Bayramı da 20 ila 23 Temmuz'a, bazı emeklilerin maaş ödeme dönemine denk geliyor. Bu nedenle emeklilere erken maaş ödemesi de söz konusu olabilecek. Eğer takvimde bir değişiklik yapılmazsa emeklilerin 1100 liralık ikramiyesi de 12 ila 19 Temmuz tarihleri arasında ödenecek. Haberimiz şimdilik burada sona erdi. Değerli izleyicilerimiz, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.